Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Zaman hızla değişiyor. Zamanla birlikte şartlar da değişiyor. Teknoloji ilerledikçe hayat kolaylaşıyor. Acıkan birisi saatler harcayıp yemek hazırlamak yerine dondurucudan çıkarttığı yemeğini mikrodalga fırında birkaç dakika ısıtıp yiyor. Eskiden aylarca yolculuk yapılarak gidilen mesafeler şimdi uçakla birkaç saatte gidiliyor. Üstelik bir hayvanın sırtında güneşin altında değil, yumuşak koltukta, klimalı ortamda, öndeki ekrandan film izleyerek yolculuk ediliyor. Allah insanı birçok duyguyu barındıracak şekilde yaratmıştır. Bu duygulardan biri de sabırdır. Sabır, sıkıntı ve zorluklara dayanma gücü, acıya dayanabilmek, tahammül edilmez şeyler karşısında soğukkanlılığı koruyup dengeyi kaybetmemek demektir. Dini ıslahta Allah'ın emirlerini, ibadetleri yerine getirmekte istikrarlı olup yasaklarını yapmamakta kararlı olmaktır. Başa gelen üzücü, istenmeyen şeyleri onlardan dolayı isyan etmeden kabullenebilmektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki dininin gereklerini yerine getirme konusunda sabırlı davranıp Müslümanca yaşayan kimse avucunda ateş tutan, tutan kimse gibi olacaktır. Zaman değişir. Bir Müslümanın sabretmesi gereken şeyler değişir ama Müslüman için sabretme imtihanı ortadan kalkmaz. Bazen zorla sabretmek gerekir, bazen kolayla. Dün Bilal radıyallahu anh kızgın kumların üzerinde işkenceye sabrediyordu. Bugünün imtihanı farklı. Bugün Müslümanın elindeki cep telefonu o gün Bilal radıyallahu anh'ın üzerine konan kaya gibi. Para sıkıştığı an karşısında kredi reklamları çıkıyor. İşleri kötü giderken önüne bahis siteleri çıkıyor. Sokakta başı önde yürürken sosyal medyada çıplak vücutları görüyor. Artık haram bir tık uzakta. Bir tıkla faiz, bir tıkla kumar, bir tıkla zina imkanı var. Sadece bunlar değil. Dini öğreneceğim diye video sitesine giriyor. Kendi aklından din uyduranları dinliyor. Aklını karıştıran şeyler duyuyor. Farkında olmadan Allah ile, peygamber ile, Kur'an ile, hadis ile arasına engel koyuyor. Farkında olmadan imanını kaybediyor. Hadis tam olarak bugün tarif ediyor dersem yanlış olur. Çünkü hadis kıyamete kadar aynı kalacak ve Müslüman için dünya imtihanında şartlar hep değişecek. Hadis sadece bugünü değil, dünü ve yarını da kapsıyor. Kıyamete kadar her Müslüman ne zaman yaşıyor olursa olsun bu hadisi okuduğunda hadisin yaşadığı çağı kastettiğini kabul edecek.
Öyleyse hadisteki insanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki ifadesi bugünü kastediyor. Peygamberimiz Aleyhisselam dininin gereklerini yerine getirme konusunda sabırlı davranıp Müslümanca yaşayan kimse derken kim o kimse? O kimse sabreden ve sabırdan aldığı güçle Müslümandan taviz vermeyen kişi. Bu zamanda Allah'ın şu emri uygulanamaz demeyen, Peygamber yaşasaydı öyle yapmazdı, böyle yapardı demeyen, aklını kullanan ama aklım var diye Kur'an ve hadisin yerine konuşmayan, Allah ve Resulü'nün konuştuğu yerde susmasını bilen. Kim o kimse? O kimse avucunda ateş tutan kimse gibi olacak olan. Avucunda ateş tutanın eli yanar. Allah'ın emirlerini tutanın da canı yanabilir. Eziyet çekebilir. Bilal radıyallahu anh gibi işkence görmeyebilir ama helal kazanmakta sabrettiği için, harama bulaşmadığı için, kredi çekmediğinden dolayı işleri bozulduğu, belki de iflas ettiği için aç kalabilir. Açıkta kalabilir. Eşi terk edebilir. Evlat terk edebilir. Akrabaları, arkadaşları sırtlarını dönebilir. Karşı cinsin zina teklifini hesap edip hayır dediği için insanlar onunla alay edebilir. Korkak, ödlek, pısırık diyebilirler. Kendi zararına da olsa doğru sözlü olduğu için ona ahmak diyebilirler. Müslüman bilir ki dünya hayatı belirli bir süre, elbette ömür bitecek. E Müslüman bilir ki dünya hayatı bir imtihan. Bu imtihanın sonunda kazananlar da olacak, kaybedenler de. Peygamberimiz Aleyhisselam insanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki dininin gereklerini yerine getirme konusunda sabırlı davranıp Müslümanca yaşayan kimse avucunda ateş tutan kimse gibi olacaktır dediği hep aklında tutacak, sabredecek. Elbette ömür bittiğinde imtihan da bitmiş olacak. İşte o gün sabredenler kazanacak. İşte o gün avucunda ateş tutanlar kazanacak. İşte o gün ateş elini yaksa da acıya dayanabilenler kazanacak. Allah sabredenlerden olmayı nasip etsin. İmtihanımızı kolaylaştırsın. Amin. Velhamdülillah.